Acaba çekiçle atomu parçalayabilir miyim? Elektrik tellerine konan kuşlara neden elektrik çarpmıyor ki? Resimlerdeki gözler niye bizi takip ediyor? Güneş enerjisinin kaynağı nedir? Acaba Einstein'la sınavda böyle şeyler düşünüyor mudur? Aman yirmi dakika oldu, daha kırk soruyu çözemedim. Sınava odaklanmam gerek. Çocuğumun adını Mevlüt koyup okula göndersem Mevlüt okutmuş <laughs> olur muyum? <laughs> Geçen Ramazan'da dayak yemiştim. Acaba orucum bozulur? <laughs> Tövbe tövbe ya. Acaba hırsızlık günah mı? Çünkü tüm kızların <laughs> kalbini çalıyor. <laughs> Neyse ya, Allah boş duranları sevmez. Şu sınavımı bir an önce bitireyim de namazımın kazasını kılayım.
So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hayat bana vay kiki vay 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 kiki vay kiki vay kiki vay vay. Alako kombi gerçek kombi gerçek konfor. Sağlam basacağım bu hayatta. Sağlamsa lassa. Evet gençler, son iki dakika kağıtları alalım artık. Ne?
Kids screaming in their profanity.